Tabii ki bizim sinirlerimiz beyinden başlayıp omurilikten geçip belden ta parmak uçlarına kadar giden sinirlerden oluşuyor. Biz bu uzuvları kesme ameliyatlarında sinirleri kesim bölgesinde keserek, uzuvları hasarlı bölgede keserek güdük bırakıyoruz. Bunlar uzuv kesildikten sonra o kemik etrafındaki kesilen sinir uçları iyileşene kadar o dönemde hala sinyal göndermeye devam ediyorlar. Boşlukta olan bu sinir uçları, uçları kapanana kadar sanki bir kesilmiş bacakta, kesilmiş ayakta sanki ayak kaşınıyormuş, ayak ağrıyormuş gibi bulgular vermekte. Bunların sebebi hala beyinden ayağa gönderilen sinirlerin kesilme bölgesine kadar devam etmesinden kaynaklanıyor. Bir süre sonra bu sinir uçları iyileştikten sonra bu fantom ağrı dediğimiz olmayan bacak, olmayan ayağın ağrıları sinir iyileştikten sonra kesilebilmekte. Devam eden olgular da var ama insanlar bir süre sonra buna alışabiliyor. Bir hastam bir uzvunu kestikten sonra ayağını kaşımak için elini boş bölgeye attığında çok üzülmüştü. Bunlar tabii ki ortopedinin içinde tatlı olmayan kötü anlardır. Bunlara bir süre sonra insanlar alışıp o uzuvlarının kesilmiş olmamış haline de bir süre sonra alışıyorlar.